Merhaba, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle flash belleği nasıl doğru bir şekilde e, formatlayabileceğimizi öğreneceğiz. Sevgili dostlar, bazen e, bazı videolar görüyorum ama doğru bir biçimde e, flash'ınızı formatlamıyorlar. Size yanlış bilgilerle aslında ileriki süreçte e, bazı sıkıntılarla karşılaşmanıza neden oluyorlar. Biz bugün sizlerle flash belleğinizi doğru bir şekilde iki farklı adımla nasıl formatlayabileceğinizi öğreteceğiz. Sevgili dostlar, eğer ki siz de bu videodan sonra flash'ınızı formatladıysanız ve doğru bilgilere ulaştıysanız videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız benim için yeterlidir. Bunlar dışında bir sorunuz, bir sıkıntınız da varsa freesoru nokta com'dan bana sorabilirsiniz. <clears throat> Şimdi fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Sevgili dostlar, ilk yöntemimiz flash belleği direkt e, bilgisayarım kısmında biçimlendirebileceğiz. Diğer bir adımımızda ise C M D ekranında bu işlemi gerçekleştireceğiz. Peki C M D ekranında yaptığımız zaman hangi özelliklerle ya da e, hangi e, konumda bizlere yardımcı olacak? Arkadaşlar, bazen e, sadece bilgisayarın bölümünde yaptığımız zaman, yani şuraya girdiğimizde e, bir kere sağ tıklayıp biçimlendir dediğimizde bazen e, U S B belleğinizin içindeki hataları bulamıyor ve biçimlenme tam olarak gerçekleşmiyor. Onun için e, U S B belleğinizdeki hata giderilmiyor. E, C M D ekranında yaptığımız zaman bu hatayı yüzde doksana yakın bir çözüm sunmuş oluyor. Onun için C M D ekranında da bu işlemi nasıl gerçekleştirebileceğimizi bir alternatif yol olarak göstermeye çalışacağız. İlk başta e, hangi U S B'nizi e, biçimlendirmek istiyorsanız üstüne gelmeniz gerekiyor. U S B sürücüsü yazar ya da daha önce adlandırılmışsanız bu şey o şekilde çıkar arkadaşlar. Şimdi e, öncelikle U S B'nizi e, sorun olduğu için mi yoksa ya da sadece ritüel olarak e, bir formatlama mı, buna karar vermelisiniz. Eğer ki ritüelse e, hızlı biçimlendirme yaparak hemen e, işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Ama e, bir sorun varsa U S B'nizde, e, flash belleğinizde e, yavaş formatlama, yani normal formatlama yapmanız gerekiyor. Onu birazdan göstereceğiz. Hemen biçimlendir bölümüne bastıktan sonra zaten seçenekler önümüze gelecektir. Arkadaşlar görüyorsunuz, benim bir terabaytlık bir flash belleğim var. Bu Flash belleği e, biçimlendireceğim. Peki nasıl biçimlendireceğim? İlk başta buradaki dosya sistemini e, doğru seçmem gerekiyor. E, neden formatlıyorum? E, hangi işletim sisteminde kullanacağım? Bunlar önemli. Eğer ki eski bir e, işletim sisteminiz varsa, yani Windows X P kullanıyorsanız, gerçi daha çok kullanılmıyor artık, Vista kullanıyorsanız FAT otuz iki denen bir bölüm olması gerekiyor. FAT otuz iki ile e, formatlayabilirsiniz. Eğer ki Windows on e, işletim sistemini kullanıyorsanız veya Windows'un e, bir işletim sistemini kullanacaksanız, e, onun içinde N T F S denen bir e, sistem var, dosya sistemi var. Bununla formatlamanız gerekiyor. N T F S'nin şöyle bir özelliği var. dört gigabaytlık dosyaları bir bütün olarak aktarabiliyorsunuz. Fakat FAT otuz ikide dört gigabayt ve üstü dosyaları e, direkt atamıyorsunuz. Bunu bölmeniz gerekiyor. İşte iki gigabayt, iki gigabayt olarak atmanız gerekiyor. Diyelim ki dört gigabaytlık veya dört buçuk gigabaytlık bir filminiz var. Siz bunu FAT otuz iki ile biçimlendirdiğiniz bir e, U S B'ye atamazsınız maalesef. Onun için e, N T F S'yi seçerseniz bu şekilde bir sorunla karşılaşmazsınız. Bir de exFAT denen bir e, bölümümüz var. Bunda da şöyle bir özellik var. Hem Mac e, bilgisayarlarda hem de Windows bilgisayarlarda kullanabiliyorsunuz. Onun için ben e, ileride ne olacağını e, bilmediğim için exFAT'ı seçiyorum. Ama siz e, N T F S'i de seçebilirsiniz. Şimdi N T F S'i seçtikten sonra ayırma birimi boyutu denen bir bölüm var. Burasında dört e, kilobayt olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Microsoft bunu bize söylüyor. E, iki gigabayt ile on altı terabaytlık arasındaki flash belleklere dört kilobaytlık ayırma boyutuyla e, formatınızı atın diyor. Arkadaşlar biraz alta geldiğimiz zaman birim etiketi denen bir bölüm var. Burayı boş geçebilirsiniz. Az önce bahsetmiştim ya, e, biçimlendirme seçenekleri. Hızlı mı biçimlendireyim yoksa yavaş mı biçimlendireyim? Eğer ki bir sorundan dolayı U S B'nizde ya da flash belleğinizde bir sorundan dolayı e, biçimlendiriyorsanız bu tiki kaldırmanız gerekiyor. Köklü bir, e, derinlikli bir e, biçimlendirme yapması gerekiyor. Eğer ki e, ritüel bir biçimlendirme ise öylesine biçimlendiriyorsanız, e, içinin temizlenmesini istiyorsanız hızlı biçimlendir diyerek bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Başlat dediğinizde böyle bir ekran önünüze gelecektir. Bu ekranda tamam dediğiniz zaman da e, yaklaşık on saniye on beş saniyede e, işleminiz bitecektir. Tabi burayı e, seçerseniz, eğer ki seçmezseniz söylediğim gibi belki on on beş dakikada bu işlemi gerçekleştirecek. Fakat bir hata varsa bunu bulup ayıklamaya çalışacaktır.
Birinci yöntemimiz bu şekildeydi. Şimdi ikinci yöntemimize geçelim. Eğer ki bu işlemi yapamıyorsanız, bu işleminizi yapmanıza rağmen flash belleğinizdeki sorun hallolmuyorsa bu sefer e, C M D ekranında bu işlemi yapabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen arama bölümüne C M D yazalım. C M D yazdıktan sonra bakın komut istemi karşınıza geliyor. Bir kere sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırmamız yeterli olacaktır. Burada evet bölümüne basıyoruz ve gelen ekranda işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar siyah bir ekran geldi. Bu ekranda ilk yazacağımız kod disk part olması gerekiyor. Hemen şöyle disk part yazıyoruz. Disk part yazdıktan sonra böyle bir e, ekran karşımıza geliyor. Bu yazıyı gördükten sonra ikinci kodumuzu girebiliriz. İkinci kodumuz list disk yazıyoruz. Hemen e, bilgisayarımızla ilişkili olan diskler karşımıza çıkıyor. Bakın e, birinci diskimiz dokuz yüz otuz bir gigabayt, ikinci diskimiz ise e, dokuz yüz yetmiş altı gigabayt olarak gözüküyor. Ben burada tam emin değilim bilgisayarımın diskimi yoksa e, flash belleğimin diskimi. Ondan tam emin olabilmek için tekrardan şuraya bakalım. Bakın dokuz yüz yetmiş altı gigabaytlık bölüm benim flash belleğimin diskinin olduğunu görüyoruz. Hemen yine şuraya gidiyorum. Bakın dokuz yüz yetmiş altı gigabaytlık bir bölüm var. Bunun için ne yapıyoruz? E, flash belleğimizi çözdükten sonra hemen select boşluk disk bir yazıyorum. Bakın benim flash belleğimin olduğu bölüm burasıydı. Onun için e, select disk boşluk bir yazdıktan sonra enter tuşuna basmam yeterli olacaktır. Bu işlemi yaptıktan sonra diğer bir işleme geçebilirim. Hemen diskimi seçtikten sonra buraya format F S eşittir N T F S yazmamız yeterli olacaktır. Arkadaşlar bu şekilde enter tuşuna basarsanız flash belleğiniz N T F S biçiminde biçimlenecektir. Eğer ki siz FAT otuz iki olarak biçimlendirmek istiyorsanız buraya FAT otuz iki yazarsanız yine flash belleğiniz biçimlenmiş olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde işlemlerinizi gerçekleştirdikten sonra muhtemelen flash belleğinizin içindeki sorunlar çözülmüş olacak ve formatlanmış bir biçimde karşınıza gelecektir. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle iki farklı biçimde nasıl format işlemini gerçekleştireceğimizi öğrendik.
Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız benim için yeterlidir.
Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi iki farklı yöntemle, yani bir yöntem olmadıysa diğer yöntemle e, C M D komutlarıyla flash belleğinizi nasıl formatlayabileceğinizi öğretmeye çalıştım. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.